Merhaba balık burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili gelişmeleriniz, bunların sebepleri neler olacak? Bunlara bakacağız. Evet, ilk gelişmeniz nedir bakalım. Evet, bir yenilik içerisinde olacaksınız gibi gözüküyor. Bu başlı başına bir yenilik de olabilir ama hayatınızın içerisinde yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek e, şeklinde de olabilir. Bu yeniliği siz isteyeceksiniz, yalnız gönüllü olacaksınız. Çünkü e, belki de eskimiş bir konudur bu, artık işe yaramayan, e, yani e, yani bir sürekliliği olmayan e, bir konudur e, belki de. Ondan dolayı e, siz bunu değiştirmek isteyeceksiniz ve sonuçların da gayet güzel olabileceğini söylüyor araba kartı. Bunun bakalım sebebi nedir? Evet, aslında belki de bir korkunuzla yüzleşme durumunuz bundan kaynaklanabilir, yani bu yenilik içerisinde olma durumunuz. Ay kartı bize korkularımızla, bir korkumuzla daha doğrusu yüzleşmemiz gerektiğini söylüyor. Çünkü bir amaca, bir hedefe, istediğimiz bir şeyin olması konusunda zaten böyle bir böyle bir şeyi yaşamamız gerektiğini söylüyor. Yani burada bir kitlenme durumu söz konusu. O korkunuzla yüzleşmeden o istediğiniz şeye ulaşamayacaksınız zaten yani. Ya da mesela sezgi ve yaratıcılığınızın da su yüzüne çıkma aşamasına gelmesiyle ilgilidir de aynı zamanda ay kartı. Ee, Belki de buradaki yenilik, bu yeni durumun içerisinde olmanızın sebebi yaratıcılıkla ilgili mevzular da olabilir. Ya da sezgilerini size bir karar alma konusunda ya da bir uygulama konusunda bir doğru yol göstermiştir mesela. Öyle bir durum da söz konusu olabilir. Fakat ay kartı tabii ki eğer ki hayati nitelikte çok önemli düzeyde bir karar vereceksek bu kararı biraz ertelememiz gerektiğini söylüyor bize. Çünkü gördüğümüz şeyler aslında bizim gördüğümüz şekilde olmayabilir. Değerlendirmemiz yanlış olabilir. O yüzden dediğim gibi karar vereceksek, eğer çok önemli bir karar vereceksek bunu şimdi yapmamamız gerektiğini, biraz beklememiz gerektiğini söylüyor. İkinci gelişmeniz nedir bakalım? Evet, bir şeye üzüleceksiniz gibi duruyor.
Şimdi bu kendinizi yalnız hissetmeyle ilgili bir üzüntü olabilir. Yani canınızı sıkan bir durum olmuştur ve kendinizi bu şekilde hissedersiniz. Ya da kendinizi ifade etmişsinizdir, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir ama karşı taraf sizi anlamamıştır ya da yanlış anlamıştır. Bundan dolayı kendinizi yalnız hissedersiniz ya da üzülürsünüz. Böyle bir durum olabilir. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, aslında dürüst ve açık sözlü olmanız gereken bir konuyla ilgili. Şimdi adalet kartı sizin zaten dürüst ve açık sözlü biri olarak tanındığınızı söyler. Ve bu konuyla e, bu yönünüzle de sınanacağınızı söylüyor. E, önünüze bir e, soru e, çıkabilir. Yani size bir soru sorulabilir ya da bir açıklama yapmanız e, istenebilir. E, böyle bir durumda e, dürüst ve açık sözlü olmalısınız. Ne düşündüğünüzü e, ya da ne hissettiğinizi dürüstçe ifade etmelisiniz. Bu size biraz riskli gelebilir o noktada ama aslında sonucundan korkmadan bu şekilde davranmanız gerekiyor. Ancak o şekilde olumlu sonuç alacaksınız ya da istenmeyen bazı durumların oluşmasını engellemiş olacaksınız. Eğer ki dürüst ve açık sözlü olmazsanız tahmin etmediğiniz belki de sizi üzecek bazı konular söz konusu olabilir. Evet, gelelim. Kılıç üçlüsü çıktı. Üçüncü gelişmeniz. Şimdi kılıç üçlüsü olmasını istediğimiz şeylerle olan şeylerin birbiriyle çeliştiği zamanları anlatıyor. Bir şey olsun isteriz ama olmaz. Ya da olmasını isteriz, olur. İstemediğimiz bir görev üstlenmek zorunda kalırız mesela. Hani bu türden e, konular olur ve biraz e, sizin canınız sıkılabilir. Ama hani burada yine biraz e, aklımızı mantığımızı kullanıp e, yani burada bir değerlendirme yapıp e, belki de e, bu şekilde olmasının sizin için çok daha iyi e, olduğunun bilincinde olmak. Mesela bu sizin biraz e, sıkıntınızı hafifletebilir. Bunun sebebi nedir bakalım? Evet, bunun sebebi para prensi olabilir. Ee, şimdi para prensi nasıl biridir? Üretkendir, sempatiktir, pratiktir, e, keyfine düşkün, dürüst, dayanıklı bir insandır. Ee, böyle bir kişi sebebiyle e, olmasını istediğiniz şey e, ya da olmamasını istediğiniz şey e, söz konusu olabilir. Ee, onun haricinde tabii ki para prensi akla gelen faydalı bir fikir de demektir. Yani bir fırsatla karşılaşmak aslında. Ee, yani böyle bir konuda yani aklınıza bir fikir gelir, bunu uygulamak istersiniz ama tam da istediğiniz gibi olmaz. Hani ona biraz canınız sıkılabilir. Öyle bir durumda olabilir. Evet, bakalım dördüncü gelişmeniz nedir? Evet, kılıç kraliçesi.
Şimdi Kılıç Kraliçesi de aklını mantığını kullanan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bir kişiyle aranızda biraz soğuk rüzgarların estiğini görebilirsiniz. Belki de geçmişte olan bazı mevzular, bunları hatırlarsınız ve ondan dolayı belki de sıcak ve samimi davranmak içinizden gelmeyebilir ya da görmezden gelebilirsiniz mesela. Hani öyle bir durum da olabilir. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, aslında hareketsiz kalmanız gereken bir konuyla ilgili. Şimdi e, asılan adam bize e, yani bir konuya müdahale etme ihtiyacı hissedeceğimizi ama aslında müdahale etmezsek çok daha iyi olacağını söylüyor. E, o konuda biraz e, değerlendirme yapmalısınız, içinize yönelmelisiniz. E, e, belki de e, duygularınızı, ne istediğinizi, ne istemediğinizi, aklınızı, mantığınızı e, kullanarak bu olayı değerlendirmeniz, belki de olaya geniş açıdan bakarak e, belki de e, olayı anlamaya çalışmanızı, karşı tarafa belki biraz zaman vermelisiniz, kendinize belki e, biraz zaman vermelisiniz. O yüzden aceleci davranmayın. Hani burada e, yani belki de biraz da e, iyi şeylerin olacağıyla ilgili e, yani bir e, inanç sahibi olmalısınız belki de. E, ve dediğim gibi sakin kalmak ve e, olaya müdahale etmemek e, noktasında eğer böyle bir tavır sergilerseniz çok daha iyi olacağını, daha olumlu sonuçlar alacağınızı söylüyor. Ee, dediğim gibi burada belki de o soğuk tavırlar içerisinde hani görmezden geleceğiniz bir kişi olabilir demiştim. Hani onunla ilgili bir konu olabilir ya da e, işte bu e, Kılıç Kraliçesi diye bahsettiğim kişiyle e, belki de diyaloğunuz e, buradaki olay e, sonrasında da e, olabilir. Evet, gelelim son kartımıza, Kılıç Dörtlüsü. Şimdi Kılıç Dörtlüsü kendimizi biraz e, tamir etmeyle uğraştığımızı, belki de içimize yönelerek, dikkatimizi biraz içimize yönelterek, e, yine burada olduğu gibi e, yani biz ne istiyoruz, ne istemiyoruz, e, aklımız mantığımız bize neler söylüyor e, şeklinde bir değerlendirme yaptığımız bir e, zamanı anlatıyor. Yalnız burada tabii e, belki de canınızı sıkan bir olay vardır e, ya da bir tartışma atlatmışsınızdır mesela. E, bununla ilgili bir değerlendirme e, durumu da söz konusu olabilir. E, siz yalnız bu değerlendirmenin sonunda ya bakış açınızı değiştireceksiniz ya da yönünüzü değiştireceksiniz. Yani bu değerlendirme havada kalmayacak, bir neticeye varacak gibi gözüküyor. Bunun sebebi nedir bakalım?
Evet, güneş kartı aslında almış olduğunuz bir karar neticesinde olabilir. Bakın burada demiştik ki bir karar verecekseniz eğer bunu erteleseniz iyi olur. Fakat güneş kartı geldi. O yüzden güneş kartı çıkmışsa bir açılımda hani diğer kartların sıkıntı yaratan e, kartların aslında etki düzeylerini çok hafifletmiştir diyebiliriz. Ve burada güneş kartı varsa e, yani aslında olayları e, çok net bir şekilde görebileceğimiz bir döneme girdiğimizi söyler. E, Daha önce belki de fark etmediğimiz detayları e, fark edebileceğimiz bir zamanımızın olacağını mesela gözümüzün önünden bir perde kalkmış gibi hissedebiliriz. O yüzden değerlendirmelerimiz doğru olduğu için de hani önemli kararlar vereceksek bu dönemde bunları yapabiliriz diyor aslında. Yani o yüzden burada bahsettiğimiz konu aslında geçerliliğini kaybetti diyebiliriz. Karar verme ile ilgili olan kısım tabii ki. Evet, şimdi burada e, güneş kartı ile ilgili tabii ki şunları da söyleyelim. Kendinizi son derece iyi hissedebilirsiniz. E, coşkulu, mutlu e, hissedebilirsiniz. E, sağlıklı e, ve umutlu. E, ve bunu da çevrenizdeki insanlara yayarsınız. Onları da neşelendirip coşturabilirsiniz. Ya da öğrenme düzeyinizde bir e, artış olur. Yeni şeyler öğrenirsiniz. Bunları çevrenize e, yayarsınız. Bu şekilde de olabilir. Yani sonuç olarak güneş kartı bu türden olumlu konuları haber veriyor. Ama dediğim gibi yani burada işte bir kılıç dörtlüsü, burada bir değerlendirme yaptığınız konu belki de daha önce öğrenmiş olduğunuz konularla ilgili olabilir. Ya da işte almış olduğunuz bir karar sebebiyle olabilir. Aslında güneş kartı tabii ki hani bir bir kişiyle aranızdaki samimiyet düzeyinin artması anlamına da gelir. Yani aranızda bir sıcaklık, aynı fikirlere sahip, sahip olduğunuzu, aynı zevklere sahip olduğunuzu görür. Bundan dolayı da hani kendinizi ona daha yakınlaşmış hissedersiniz. Mesela böyle bir zaman da anlatır. Hani belki de böyle bir kişiyle ilgili bir değerlendirme yapmanız gibi bir durum da söz konusu olabilir. Şimdi gelelim biz burada tabii ki sonuçlar ve sebepler şeklinde baktığımız için ben bunları sizin yakın geçmiş konularınız şeklinde de alıyorum. Yakın geçmişinizde bu konular sizin gündeminizde olabilir ama acaba size hangi tavsiyeler verilmişti? Onlara bir bakalım. Sizin yani daha çok gündeminizi meşgul eden, kafanızı meşgul eden konu neydi acaba? Ona bir bakacak olursak.
Evet, şimdi burada tabii para prensi ve aslan adam. E, bu iki kartımıza bir işaret var diyebiliriz aslında. E, burada bahsettiğimiz kişi ve buradaki tavrınız mesela. Belki de bu kişiyle ilgili olarak böyle bir hareketsiz e, kaldığınız dönem olmuş olabilir. E, bu da sizin e, hani dikkatinizi çekmiş olabilir yakın geçmişinizde. Gelelim geleceğinize. E, bunlar tabii ki sizin gelişmeleriniz olacak ama aynı şekilde acaba e, sizin için önemli olacak, kafanızı meşgul edecek olan konular nelerdir? Ona bir bakalım. Evet, buradaki değerlendirme konunuz ve de buradaki e, o biraz üzüntülü haliniz belki de, ama güneş kartı çıktığı için dediğim gibi yani bunların etki düzeyleri zaten oldukça azaldı. Ama onların e, dediğim gibi e, yine de sizin e, hani gündeminizde belki de biraz daha öne çıkacağını da söyleyebiliriz. Evet, gelelim son kartımıza. İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi İmparatoriçe kartı duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Üretkendir, verimlidir. Kendi imkanlarını kullanarak çevresine yardımcı olur. Parasal imkanları da olabilir bu. Ama yeteneğini, becerisini, bilgisini de paylaşarak o şekilde de insanlara yardımcı olan bir kadın da olabilir. Böyle bir kadınla yine iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ve burada üretkenlik ve verimlilikle ilgili konuları siz de uygulayabilirsiniz. Uyguladığınızı görebilirsiniz. Öyle bir zamanınız olabilir. Siz de kendi imkanlarınız, işte yeteneğiniz, beceriniz, bilginiz, bunları çevrenizdeki insanlara yardımcı olmak amacıyla sunabilirsiniz. Ya da işte bir ilişkiniz varsa, hani ilişkilerde tutkulu bir dönemin başlangıcı anlamında da gelir. Güzel, pozitif bir kartımızla tamamlıyoruz. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.